Arkadaşlar şimdi Ali ve Asya grip oldu, hasta oldular. Onları şimdi tedavi etmem gerekiyor. Önce bir ateşlerine bakmam lazım. Dur bakalım Asya ateşine. Bakayım 36.6'ymış. Ali senin de ateşine bakalım, var mı anneciğim? Aa, Ali'nin 37 olmuş sanırım, biraz yükseliyor. Bakayım. Aa, Ali'nin biraz ateşi yükseliyor sanki. Önce hangisinden başlamam lazım acaba? Şurup mu? Boğaz spreyi mi? Yoksa burun spreyinden mi başlamam lazım? Maske de vardı. Dur ben şuradan kendime maske alayım da ben de grip olmayayım ya. Şunu ben şöyle bir kendime takayım bir dakika. Heh, ben kendime taktım. Birazdan da çocuklara takacağım. Tamam, maskemiz burada dursun. Şu makinemiz de şurada dursun. Önce burun spreyinden başlayacağız, tamam mı arkadaşlar? Burun spreyi yapacağız önce. Burun spreyi sıkmamız gerekiyor. Hadi şimdi pıs pıs yapalım. Dur. Korkma ya. Aa, neden korkuyorsun? Şaşkın. Bak böyle bak bak. Ya bu aa arkadaşlar izin vermiyor ya. O zaman Asya'ya yapalım bir dakika. Asya pıs pıs. Heh, tamam. Şimdi sana da yapalım. Ya pıs. Ha yaptım. Ha şurada. Ha şurada. Pıs. Heh, tamam. Yaptık. Burun spreylerimiz tamam. Burun spreylerimizi hallettik. Şimdi boğaz spreylerimiz var. Bakın şöyle çalkalayalım. Bakayım bir. İçinde var mı? Heh, varmış içinde. Ali A yap. A. Ya Ali ya A yap. A. Ya anneciğim ya. Aa, sen de hepsinden kaçıyorsun ya. E nasıl iyileştireceğim ben size? Aç bakalım ağzını Asya. Psst. Ah aferin sana. Sen de aç bakalım ağzını. A yapsan yeter ya. O zaman ben var ya böyle yaparım ha. Ha, ah, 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 ah yaptım. Aha yaptım. Aha. Aha yaptım. Aha. Vallahi gözüne gelecek şimdi. Ya pıs. Aha yaptım sana da. Oh ya. Ya bu çocuk da var ya çok korkuyor böyle şeylerden ya. Başka ne kaldı? Şurubumuz kaldı. Grip şurubumuz. Şimdi bunu da verelim. Evet şimdi şurubumuzu da içelim. Evet pembe şurup var zaten içinde bak. Ha. Aferin sana. Asya sen de şurup içecek mi? Sana da verelim. Sana daha vermedim ben şurup. Bekle sana da doldurayım. Asya sana da koydum. Al bakalım. Aferin sana. Evet şurubumuzun kapağını kapatalım. Ay hemen oyun açtın ya. İyileştin herhalde hemen. Ha? Burnunu hemen silelim. Gel şöyle ıslak bezimizle. Heh. Arkadaşlar Ali'nin burnu çok akıyor. Ama Asya'nın burnu düzeldi. O hastaydı. O iyileşti birazcık. Evet o yüzden bunun ateşi yok çünkü. O iyileşti. Biraz daha iyi ama Ali daha kötü oldu. Çünkü Ali dün akşam grip oldu. Onu hemen iyileştirmem lazım.
Bir de iğnem var ama şu an ateşi çok yüksek olduğu için iğne yapmayacağız. Yüksek olmadığı için yapmıyoruz. İğne yükselince, evet iğnemiz çok yüksek olunca, hayır sana bunu veremem. İğne bu Asya. İğnemiz çok yüksek olunca bak kaçıyor hemen. Pıs yapacağım sonra. Ateşi yüksek olunca pıs yapacağım popolarına böyle. Pıs yapacağım, pıs yapacağım. Böyle pıs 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 yapacağım. Gel sana da pıs yapayım, gel sana da pıs yapayım. Sana da pıs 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 pıs. Pıs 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 yapayım sana da. Şaka şaka anneciğim. Hayır yapmayacağım şimdi, yapmayacağım. Bak koydum. Tamam Asya, sana şu iğnenin ucunu çıkartıp öyle verebilirim. Ah, böyle verebilirim. Tamam. Tamam böyle verdim. Gelebilirsin anneciğim ben. Aa şaka yaptım. İğne yapmayacağız ki şimdi. Gel anneciğim. Bak Asya oynuyor iğneyle. Ya her yeri de oyuncak yapmışsınız biliyor musun? Neyse şimdi iyileşirsiniz zaten. Akşam daha iyi olursun, tamam mı? Korkma. Şimdi sana ben birazdan hava da vereceğim böyle. Bak şimdi Asya yapalım mı bunu? Gel Asya yapalım. Takalım Asya'ya. Asya bak sana bunu takacağım. Böyle. <laughs> Gel Asya sana bunu takalım ya. Hava verelim mi sana? Biraz rahatlarsın. Ya gelsene biraz hava verelim. <laughs> Biliyor musunuz arkadaşlar? Çok grip oldukları zaman Ali'ye ve Asya'ya hava vermek zorunda kalıyoruz ki daha rahat nefes alabilsinler diye. Çok hasta olursanız eğer, ateşiniz düşmezse, çok öksürürseniz hemen doktora gitmeniz gerekiyor. Biz de öyle yapıyoruz çünkü bunların hiçbiri fayda etmezse hemen doktora gidiyoruz. Görüşürüz.